Derse hazır mısınız? Cevap versenize evladım.
Hazırız hocam.
O zaman başlıyorum. altı adet vahşi anti türü L G S konu anlatımı. bir numara. Kopya antiler. Bu tür Queen'i sevmediğini dile getirdikten sonra Queen'i kopyalar. Kopyaladığı söylendiğinde hemen savunma moduna geçer ve eğer kitlesi büyükse kitlesini üstünüze salar. Queen'ler için pek tehlikeli bir tür olmasa bile diğer fandomlar için oldukça tehlikeli bir anti karışımıdır. iki numara. Orada burada laf atan. Bu tür eleştiri kanalları gibi önüne ne gelirse eleştirir. Eleştirme adı altında sert konuşur. Asla başkalarının fikrini önemsemez. Onlara göre sadece kendi fikirleri önemlidir. Kendilerini bir nevi baba piro falan zannederler. Bu türden uzak durulmalı çünkü Queen'den nefret ettiği gibi fanlarından da ayrı nefret ederler.
Hocam eleştiri yapmak kötü bir şey mi?
Hayır, eleştiri yapmak o kişinin düzelmesini ve değişmesini sağlar. Ama saygı çerçevesinde yapılmazsa artık eleştiri değil hakaret olur.
Hocam not alalım mı?
Kızım L G S'de çıkacak diyorum, hala soruyorsun ya.
Hocam Joe en arkada uyuyor.
La kanka sussana.
L G S'de de uyursun artık Joe. Ders kaynadı hem. Arkadaşlar, derse geri dönüyoruz. üç numara. Koreli antiler. Bu tür Kore pop fanı oluyor ve idollerinin fan kamerasının üzerine sadece Queen'e salladıkları bir paragraf yazıyorlar. Son zamanlarda nesilleri tükenmiş olsa bile eğer sizi fark ederse topluluklarında veya videolarında yine bir fan kamera videosunun üzerinde size sallayacaktır. Ayrıca genelde Blackpink fanı oluyorlar ve Toxic Baby Blink olduklarından dolayı kendilerinin küçük insan bireyleri olduğunu anlayabiliyoruz.
Dört numara, agresif antiler. Bu tür durduk yere Queen'e kin besleyip ölesiye nefret eden kitle. Queen'e şop yapıp bazı fanların yaptığı güzel editleri bozuyorlar. Kendileri sanki hayatta bir başarmış gibi Queen'e kaşıya kaşıya laf atıyor. Bunları gördükçe sinirim bozuluyor. Kendilerine hayatta hiçbir şey başaramadıklarını hatırlattığınız zaman ot gibi ortada kalıyorlar. Bu yüzden tehlikeli sayılmazlar, sadece fazla agresifler. Beş numara, velet deyip velet olanlar. Kısacası bu kişilere palyaçodan başka bir şey demiyorum. Sanki kendileri çok yetişkinmiş gibi velet diyorlar. Altı numara ve son maddemiz dedikoducu yengeler. Bu tür dedikoducu yengeler gibi hayatları yokmuşçasına Instagram gruplarında Queen'lerin ve Queen'in dedikodusunu yapıyorlar. Buna da diyecek bir şeyim yok. Zamanlarını boşa harcıyorlar. Koşmadan sınıfı terk edebilirsiniz.
Oh my God, bro.
Oh, hell no.